Aslıcığım hadi. Ah Kıvılcım annene bir söyler misin acele etsin, geç kalıyoruz.
Ay hiç bakamam şimdi. Biz kızlarla televizyon izleyeceğiz.
Aa, ne oluyor ya?
Ay bir şey olmuyor. Kanalı değiştiriyorum. Ama biz film izliyorduk. Hadi canım. Peki bunun beni ilgilendireceği fikrine nasıl kapıldınız?
Amcacığım, Kıvılcım tam filmin ortasında kanalı değiştirdi.
Aa çok ayıp Kıvılcım, hep beraber film seyredin yavrum.
Olmaz. Biz magazin izleyeceğiz.
E o zaman mutfakta izleyin siz yavrum.
Yok ya. Onlar besleme, onlar mutfakta izlesin.
Kıvılcım çok ayıp.
Ya bana ne? 40 yılın başında bir arkadaşlarım gelmiş. Ne istersem yaparım.
Neyse boş ver amcacığım. İzlesinler onlar magazinlerini.
Ha şöyle. Herkes haddini bilecek değil mi?
Ah en sonunda.
Nasıl olmuşum canım?
Çok güzel. En azından şu ana kadar giydiğin 8 adet elbisenin en güzeli.
Ay olmaz. Emin olmam lazım. Kızlar? Kızlar söyleyin bakalım nasıl olmuşum?
Bence.
Sana sormadım Kıvılcım, sen bir sus, ben kardeşlerine soruyorum. Evet canım.
Mükemmel görünüyorsunuz yengecim. Bence de.
Ay bu köylüler beğendiğine göre kesin yakışmadı. Ben üstüme başka bir şeyler deneyip geleyim hayatım.
O zaman ben çıkıyorum, sen de giyinince gel hayatım.
Aa, aşk olsun Ekremciğim. Yani sen de insanı sık boğaz ediyorsun. Ben sanki kendim için mi uğraşıyorum? Ekrem'in karısı ne kadar güzelmiş, ne kadar şahaneymiş desinler diye uğraşıyorum.
Hayatım sen her halinle çok güzelsin.
Ah, o zaman unutturma da gelince sana şöyle güzel uzun bir masaj yapayım. Ha?
Çocukların önünde. Çocuklar hoşça kalın.
Çocuklar yaramazlık yapıp arkadaşlarınızı üzmeyin, tamam mı?
Canım niye üzsünler?
Aman ne bileyim öylesine söyleyiverdim işte, misafirler ya.
Tamam hoşça kalın. Bak Müstesna teyzenizin lafından çıkmayın, tamam mı?
Ha?
İyi eğlenceler. Çocuklar, bunları yiyin, daha getireceğim size.
Yok sağ ol Müstesna teyze, biz yemeyeceğiz. Odaya çıkalım.
Aa, ne oldu ki?
Az daha düşüyordu. Aman düşmemek için büyük çaba sarf ederken Arzum Onan onun kadar şanslı değil. Neyse ki eşi Mehmet Bey yanında.
Kıvılcım, gerçekten bütün gece magazin mi seyredeceğiz?
Ay yok be, deli misiniz? Gece korku filmi seyredeceğiz.
Korku filmi mi aldın? Adı ne?
Adı şey, Hayaletler ve Beslemeler.
10, 10, 10. Bravo çocuklar, bravo. Nefretinizi içinizde tutmayın. Atın böyle. Atın, rahatlayın. <laughs>
Bir de kolye almış o sümüklüye, düşünebiliyor musunuz?
Ay ne romantik ya. Böyle kolye falan. Sonuçta şekil çocukmuş bu Ozi.
Kendine gel.
Sen Ozan'la niye uğraşıyorsun ki Kıvılcım? Kötülük bazında mı?
Evet, bazında canım, bazında. Çünkü Kıvılcım örnek bir kötü. Bana Kıvılcım gibi bir çocuk verin, dünyayı yerinden oynatayım. Vay be, atasözü gibi konuştum, değil mi? <laughs>
Evet, sonuçta bırak takılmak istiyorsa takılsın.
Olmaz öyle şey.
Sorun Ozan'ın onu seçmesi değil.
Evet.
Ozan'ın beni seçmemesi.
İşte bu.
Ya şimdiye kadar istediğim her şey oldu. Yani isteseler de istemeseler de. Yine olacak. Ozan ne olursa olsun benim olacak. Yani bunu hepimiz iyi biliyoruz.
Bebeğim.
O benim oyuncak bebeğim. Bebeğimi elimden almasına asla izin vermem.
Ya kızlar, bir şey diyeceğim. Biz bu Ceyhun'a yaptığımız hayalet numarasını yapalım mı?
Aferin kız. Sümüklü. Sen de kötü olacaksın. Örnek al, örnek.
Aa, harbiden süper olur ha. Desenize babaannemin ruhu yeniden canlanacak.
Ama korkmazlar mı ya?
Bravo.
Bakalım bizim kızlar babaannemin hayaletiyle karşılaşınca ne yapacaklar?
Na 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 na, Selena Selena, na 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 na, ne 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 ne.
Çok güzel kolyemiş abla.
Artık yakında istemeye de gelirler.
Dalga geçme.
Bu kolye ne anlama geliyor şimdi abla?
Şu anlama geliyor Nazlıcığım. Şimdi Ozan seninle sırılsıklam aşık. Selin de bu hediyeyi kabul ettiği için Ozan'a karşı boş değil.
Leyla.
Yalan mı? Aşıksın işte Ozan'a.
Aşık, aşık, aşık.
Selam kızlar.
Aa,
Selena.
Nasılsınız bakalım, neler yapıyorsunuz?
Bugün gündemimizde aşk böceği Selin'in kolyesi var.
Dur tahmin edeyim, bunu sana.
Ozan verdi, Ozan verdi.
Nazlı.
Ben bir şey demedim ki.
Nazlı.
Sevginden utanmamalısın Selin. Sevmek, aşık olmak dünyadaki en büyük sanattır.
Aşk mı? Nereden anladın?
Aşk deniz meltemleri gibidir. Sesini duyarız ama nereden nereye estiğini kestiremeyiz.
Bak abla, utanacak bir şey var mıymış?
<gasps> Kızlar, benim acil gitmem gerekiyor. Galiba bir yerde yangın falan çıktı, beni çağırıyorlar. Görüşürüz.
Hemen geldi, hemen gitti.
Kızlar.
Ne oldu, ne var yine?
Hemen sinirlenme. Ateşkes yapmaya geldik.
Sen.
Ne var?
Kızlar, düşündük ki biz bir oyun oynamaya karar verdik. İsterseniz siz de bizimle oynayabilirsiniz.
Ne oyunuymuş bu?
Ruh çağırma.
Olmaz, ben çok korkarım.
Biz oynamak istemiyoruz.
Dedim ben size bunlar korkaktır, oynamazlar diye.
Siz korkmuyorsanız biz de korkmuyoruz, tamam mı?
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna. Gel gel.
Kolay gelsin anne.
Benim işim kolay. Esas senin şu işe gelelim bir hele.
Benimki de kolay canım, çok zor değil. Bütün gün direksiyon sallıyorum. Ya tabii kendine göre zorlukları var ama.
Ben o işten söz etmiyorum. Hani şu senin geçen akşamki kızı anlat bakalım bir.
Seval mi?
Ha, kim o kız?
Seval çok güzel, iyi bir kız.
Benim onu söylemediğimi biliyorsun. Geçilerimi kaçırttırma benim. Kimdir o kız? Anası babası kimdir? Ne iş yaparlar? Kız ciddi mi?
Yani şimdi anne o kadar zengin bir ailenin kızı olunca ister istemez ciddi oluyor insan. Bir sürü okul bitirmiş. Bana geçen sefer söylemişti ama 4-5 taneydi aklımda kalmadı isimleri.
Ah benim güzel oğlum. Sen benim hayattaki biricik oğlumsun. Bu dünyada hiçbir şeyle ölçmem seni. Ama o kız senin dengin değil. Okumuş, zengin aile kızı. Ha bak daha üstündür demiyorum. Ama dengin değil senin.
Ya olur mu öyle şey anne? İki gönül bir olunca ne fark eder ya?
Ah eder oğlum, eder. O kızın alıştığı bir hayat var. Senin edin ne, budun ne? Onun alıştığı o hayatı verebilecek misin ki ona?
Ya şimdi benim Ekrem Bey'le böyle bir hukukum var. Zam isterim. Gece de taksiye falan çıkarız. Ekstra iş yaparız. Aşk bu anne. Kolay olmuyor yani savaşmadan.
Ve o kız da böyle bir evlilikte mutlu olur, öyle mi?
Olmaz mı?
Ah benim saf oğlum. Keşke dünya senin dediğin gibi hep güzel olsa. Ama değil. Davul bile dengi dengine vurulur diye boşuna dememişler. Bak yol yakınken kendini fazla kaptırmadan gel vazgeç bu işte. Bulacaksan da kendi kazancınla yetinecek bir kız bul. Bizim gibiler kalbinin sesini dinlememeli. Senin üzülmeni, acı çekmeni istemiyor.
Kapının önüne çıkayım ben. Bu soğan doğruyorsun, çok rahatsız etti beni.
Ben soğan doğramıyordum ki.
Ey babaannemin ruhu! Babaannemin ruhu! Sesimizi duy.
Ablacık ben çok korkuyorum.
Korkma Nazlı, bu bir oyun. Hayalet diye bir şey yoktur.
Şşş, hayaleti kaçıracaksınız.
Ey ruh! Geldiysen bize bir işaret gönder.
Anneciğim çok korkuyorum. Hadi gidelim ya.
Ey ruh! Geldiysen fincanı hareket ettir.
Leyla sen yaptın değil mi?
Maalesef ben yapmadım.
O zaman
Ey ruh! Geldiysen bir işaret daha gönder.